Öncelikle okulumuza hoş geldiniz. Yakın zamanda açılışı yapılmış olan Özge Kılıç Sanat Sokağı'nda sizleri ağırlıyor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ben Ali Ekici, Türkçe öğretmeniyim. Nevşehir merkeze bağlı Gazi Ortaokulu'nda görev yapıyorum. Öğrencilik yılları her insan için çok özel yıllardır ve çok önemli dönemlerdir. Hayatını şekillendiği, geleceğini tasarladığı, planladığı ve karakterinin oluştuğu dönemlerdi. Dolayısıyla da benim için de çok özel zamanlardı. Türkçe öğretmenimle bir anımdan bahsetmek isterim. Mesleği seçimimde çok etkili olmuştur. Kendisi bir kompozisyon yazmamızı istemişti kış aylarında. Ben de yaşadığımız bölgenin bir sorunu olan, çevre sıkıntısı da olan termik santral üzerinden bir kompozisyon yazdım ve çok beğenmişti. Şöyle bir başlık atmıştım ben yazıma. Normalde kar beyaz yağar ve haftalarca da kalır. Güzel bir görüntü oluşur ancak bizim yaşadığımız bölgede bir atık sorunundan dolayı kül yağar ve kül karı siyahlaştırır. Ben de başlığımı Küllühan diye bir başlık atmıştım. Öğretmenimiz de çok beğenip içeriğin de çok hoşuna gitmişti ve beni takdir edip en iyi kompozisyonu benimki olarak seçmiş. Hani tahtaya asmıştı. Bu beni çok etkilemiş ve ilerleyen yıllarıma da tesiri olmuştur diyebileceğim bir anımızdı. Ve ondan sonra da ben Türkçe öğretmenliğine öğretmenimi de örnek alarak bir hayallerini kurmaya başlamıştım diyebilirim. Hayatımı değiştirdi diyebileceğim birçok öğretmenim oldu. Zaten öğretmenlik ve öğretmenlerin bir diğer görevi de öğrencilerin hayatlarına dokunmaktır. Bu noktada ben çok şanslıydım. Çok iyi öğretmenlerle, çok beceri ve yetenek hem de bilgi anlamında çok iyi öğretmenlerle bir arada bulundum. Dolayısıyla da hepsinin üzerinde emeği vardır ancak Türkçe ve edebiyat öğretmenlerimin daha bir ayrı üzerinde etkisi olduğunu söyleyebilirim. Lise öğretmenlerimizden bir tanesinden kısaca bahsetmek isterim. Kendisinin ismi benimle aynıydı. İsmi yine Ali Ekici. Çok edebiyata ilgili ve klasik edebiyattan da çok hoşlanan birisiydi. Şiir sevgisini ve edebiyat hazzını ve edebiyata ilgimi o öğretmenimin daha da perçinlediğini ve bir üst noktaya taşıdığını söyleyebilirim. Kendilerine buradan da çok sevgi ve selamlar iletiyorum. Meslekteki ilk günüm. İlkler unutulmazdır malum. Her öğretmen için de göreve başladığı ilk gün çok özeldir. Ancak benimki daha bir özel bir yanı var. 2011 yılında Kasım ayının 14'ünde göreve başladım ve göreve başlayışımız da biraz Van depremi geçtiğimiz aylarda da Ekim ayında seneyi devriyesiydi. Anmış olalım tekrardan. Orada hayatını kaybeden öğretmenlerimizi, vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Orada birçok öğretmenimiz şehit olmuştu göçük altında kalarak. Bunun üzerine devletimiz Bir öğretmen atama politikasına gitti ve oraya 800 öğretmen ataması planlandı. Ben de bu vesileyle atandım. Ancak gittiğimiz zaman bizim kalacağımız yerden tutun okullarımızın fiziki şartları, deprem olmuş bir ile gitmiş olmamızdan dolayı bir takım tedirginlikler vardı. Atandığımın ilk günü normalde insanlar sevinçten mutluluk gözyaşları dökerler ancak annemin korkudan ağladığını hatırlıyorum. Çünkü deprem oldu, sen ne yapacaksın orada? Bizim göreve başlamamız Ocak ayının birini buldu. Yaklaşık 1-1,5 ay kadar seminerler verildi, afet eğitim seminerleri. O süreç geçtikten sonra 1 Ocak itibariyle göreve başladık ve sabah kalacak yer olmadığı için bir süre anaokullarını okula çevrilmişti. Müdür beyin gelip bizi uyandırdığını ve oradan hareket edip uzun bir yolculuktan sonra köye ulaştığımızı hatırlıyorum. Hani uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece diyor ya şair. Bu yolculuğun sonunda öğrencilerle tanıştıktan sonra heyecanı hızlı bir şekilde atmak durumundaydık. Çünkü onlar bizden daha da heyecanlı ve bir de maalesef çok olumsuz bir tecrübenin peşine onlarla tanıştık. Ancak öğrencilerle tanıştıktan sonra tekrar bir daha iyi ki öğretmen olmuşum cümlesini kendi içimde tekrarladım. Öğretmenlik birçok farklı tanımları yapılabilir. Ancak bence öğretmenlik sürekli bir öğrenme işi ve sürekli bir sevme işidir. Ve sürekli olarak da kendini geliştirme, yenileme, değişme, değişime açık olma mesleğidir. Dolayısıyla aslında her bir öğretmen aynı zamanda birer öğrenen. Öğrencilerimizden sürekli bir şeyler öğreniyoruz. Sevgiyi, saflığı, merhameti, kalp temizliğini, onlardan saflığı öğreniyoruz. Ve öğretmek istiyorsak, öğreten olmak istiyorsak aynı zamanda önce öğreneceğiz. Neyi öğreneceğiz? Öğrencimizi öğreneceğiz, tanıyacağız, hikayesini bileceğiz, kalbine dokunacağız. Yani öğretmenlik bilginin yanında öğrencinin hayatına dokunma, onu bir üst aşamaya taşıma ve toplumu şekillendirme, bir toplum mühendisliği işi olarak görüyorum. Öğretmenlik zor bir meslek. Burada benden çok daha tecrübeli öğretmenlerim illaki izleyeceklerdir videomuzu. Öğretmenlik bölümünde okuyan arkadaşlarıma bunu söylemek gerekirse, evet, öğretmenlik zor bir iş. Çünkü işiniz insanla ve insan yetiştiriyorsunuz. Ürününüz belki 10 sene sonra, belki 20 sene sonra ancak ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla öğretmenlik mesleği yaparken zorlandığımız noktalar oluyor mu? Evet. Ancak ben yaşadığım sorunlar ya da zorlukları hemen otomatik benim kafamda çözüm kelimesi ortaya çıkıyor. Çözüm. Nasıl çözebilirim? Nasıl bunu ortadan kaldırabilirim? Geçtiğimiz senelerde malumunuz hepimizin ülkece ve dünya olarak yaşadığımız bir pandemi dönemi oldu. En büyük zorluğumuz öğrencilerimize ulaşma noktasında yaşadık. Onlara erişim sıkıntımız oldu. Erişemediğimiz öğrencilerimizden dolayı bir takım aklımızda soru işaretleri oluştu. Acaba öğrenci ne yapıyordur? Ne durumdadır? Sınıflarımızı özledik.
O havayı teneffüs etmeyi, göz göze gelmeyi, öğrenciyle o etkileşimi yaşamayı özledik. Bir bu, bir de ilk atandığım dönemde deprem ve ben ilk göreve başlamışım. Travmanın üzerinde öğretmenliği öğrenirken aynı zamanda bir nevi yarı psikologluk görevimiz de oldu. Çünkü büyük derin acılar yaşamış, ailesini kaybetmiş, evinden, barkından olmuş, prefabrik evde yaşamak durumunda kalmış öğrencilerle bir aradaydık. Bunlar bizi zorladı ancak dediğim gibi her ne zorluk olursa olsun inanarak, sevgiyle aşamayacağımız hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum. Evet, öncelikle müdür yardımcılığı görevim burada yeni. Dolayısıyla bu işin bir acemisiyim. Dolayısıyla ben hala Türkçe öğretmen olarak bu soruya cevap vereyim. Ancak müdür yardımcılığı şöyle bir şey, çok farklı öğretmenlikten. Tabii ki derslere devam etme durumu var. Öncelik tabii ki eğitim öğretim. Ancak tüm şeyler, tüm hususlardan sorumlu olmak da ekstra bir görev yüklüyor. Bir nevi idareyle öğretmen, öğrenci arasında bir köprü vazifesi olarak ben görüyorum. Türkçe öğretmeni olarak neler yaptık? Öncelikle ben dili bir ağaca benzetiyorum. Türkçe büyük bir ağaç, hatta koca bir çınar. Ancak bu ağacın bir de ne olması lazım? Meyvesinin, veriminin olması lazım. Yahut da işte yemişlerin olması lazım. Dillerin, Türkçenin güzelliği, meyvesi ise edebiyatta gizli. Ben öğrencilerime bilgi becerinin, akademik ilerlemenin, sınav başarısının yanında edebiyat zevki, Türkçe zevki aşılamaya çalıştım. Şiirlerle haşır neşir olsunlar. Tiyatro çalışmalarımız oldu. Van'da mesela bir küçük bir anekdot paylaşmak isterim. Bir tiyatro topluluğumuz vardı ve bir şenlik, her sene yapılan bir şenlik vardı. Arkadaşımızla birlikte güzel bir oyun ortaya koyduk. Sonucunda Mayıs ayında sahnelenmesi vardı ve birkaç, o dönemde birçok arkadaşımızla sürekli irtibat halinde olduğumuz için köydeki çocuklarımızı toplayarak Van Devlet Tiyatrosu'nda bu oyunumuzu sahneledik ve güzel de bir çalışma olmuştu. Geçtiğimiz yıl ise yakın dönemde de yaptığımız bir çalışma, Azerbaycanlı bir ortağımızla birlikte bir proje yürüttük eTwinning kapsamında ve burada onların kültürlerini tanıdık. Ortak bir çalışma yürüttük. Ciddi de bir ivme yakaladık. Güzel bir paylaşım oldu. Öğrencilerimiz onların kültürünü, yani aslında kültürlerimiz yakın ancak ayrılan nüans farkları var. Bunları da tanımış olduk. Göçmen öğrencilerimiz üzerineydi. Göçmen öğrencilerimize Türk kültürünü, Türkçeyi sevdirerek ve daha yakından tanımasını sağlama adına böyle bir proje yürütmüştük. Global dünyanın, küreselleşen dünyanın teknolojik gelişmelerin hızlı bir şekilde artmasının sonucunda bundan bir 30-40 sene önce, 50 sene önceki Türkçe ile bugünkü Türkçe arasında maalesef bir takım olumsuz şekilde değişimler söz konusu.
Bunları düzeltmek için bizler ne yapıyoruz? Öncelikle buna hassas davranmak gerekir. Örnek olabilmek gerekir. Kendi diksiyonunda olsun, derste olsun yahut da kitaplarla haşır neşir olma noktasında. Mesela geçtiğimiz sene bir TÜBİTAK projemiz vardı. Öğrenci proje kapsamında olunca daha da ciddiye almıştı. Yabancı isimli tabelalar ve dilimize sonradan giden sözcüklerin nasıl yenilerinin bulunabileceği konusuyla alakalıydı. Alternatif kelimeler ürettik. Kelimeler dükkan isimlerinden nasıl değiştirilebilir? Yahut da bundan sonrası için ne gibi önlemler alınabilir? Bunu güzel bir raporlaştırdık, çalışmalar yaptık, görselleri zenginleştirerek sunduk. Ancak bunlar yeterli mi? Tabii ki değil. Bir dil hassasiyetinin olması lazım. Bulunduğumuz konum itibariyle hem Batı'nın hem Doğu'nun etkisine açık bir yapıya sahip. Ülkece ve milletçe bunu aşabileceğimizi düşünüyorum. Daha hassas, daha öz benliğimizi koruyarak bunun üstesinden gelebiliriz. Türkçe en köklü dillerden bir tanesi. Divan Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmud'un diğer dillerle mukayese etmek ve Türkçenin zenginliğini anlatmak için yazdığı eserden bugüne de baktığımız zaman Türkçe konuşarak her yerde derdinizi anlatabilirsiniz. Dolayısıyla ben dilimizin, öz dilimizin, ana dilimizin korunması ve Türkçenin bilim ve sanat dili olarak hak ettiği yere gelmesi gerektiğini düşünüyorum ve buna da inanıyorum. Bizim her şeyi tecrübe etme, yaşama ve deneyimleme şansımız yok. Ancak güzel bir sözdür, şu an bir düşünürüm, bir filozofun sözü. Akıllı insan aklını kullanandır. Daha da zekisi, daha da akıllısı başkalarının aklından da faydalanandır. Biz başkalarının da tecrübelerinden, başkalarının da deneyimlerinden faydalanmak ve bakış açımızı daha zengin hale getirmek istiyor isek kitapları okumak zorundayız. Dilin en güzel kullanıldığı yerler kitaplar, şiirler, masallar, romanlar, hikayeler. Bunlardan beslenmeden bizim dilimizi konuşuyorum, ben Türkçe biliyorum dememiz mümkün değil. Ve çok önemlidir kelime dağarcığı, kelime bilgisi. Günümüzde de maalesef öğrencilerimizin birçoğu internet bağımlısı durumunda. Daha da artarak devam ediyor. Bunlar hem fiziki sıkıntılara, hastalıklara, rahatsızlıklara yol açtığı gibi aynı zamanda psikolojik rahatsızlıklara da yol açabilmekte. Kitap hem bir sırdaş, hem bir yoldaş, hem de bir arkadaştır. Öğrencilerimizin ve velilerimizin de kitaplarla daha fazla vakit geçirerek bu rahatsızlıklardan kurtulabileceğini düşünüyorum. Ben bu noktada kendi uyguladığım bir yöntemden bahsetmek istiyorum ve eğitimin de, öğretimin de aslında temelinde bu var. Zamanın birinde İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine gelip Bir nasihatta bulunmasını istiyor çocuğuna bir veli ve şunu diyor: ya bal yemesi onun için zararlı ve ona söyler misiniz bal yemesin? Kendisi de diyor ki 40 gün sonra gelirsen bunu söylerim. 40 gün sonra geldiğinde söylüyor. Ancak annesi merak ediyor. Neden 40 gün sonra gönderdiniz hocam? Çünkü ben o süre içinde bal yiyordum. Bal yeme diyemezdim. Ben o süre içinde kendim de bal yemedim. Dolayısıyla da ben bir şey yap ya da yapma diyebilmem için onu benim ya kendimin de yapıyor veyahut da yapmıyor olması lazım. Önce kitabı kendimiz okumamız lazım. Kitaplarla vakit geçirmeden, elimde benim çocuk kitabı görmeden ona kitap oku demem aslında çok da bir tesir olmayacaktır. Ben her derse girerken birçok öğretmenimiz de bunu yapar ve öğretmenlerimden de gördüm. Her derse girerken farklı bir kitapla kendilerini görürdüm. Düzenli olarak kitap okurlardı ve okudukları kitaplardan bahsederlerdi. Ben de öğrencilerime bunu yapıyorum. Kendim okuyorum ve kitaplardan bahsediyorum. Kahramanlardan alışveriş yapıyoruz. Ben velilere de kitap nasıl okutacağım diye sorduklarında, veli toplantılarında da geçtiğimiz haftalarda öğretmenlerimizin toplantılarına da katılarak bu tavsiyede bulundum. Önce siz okuyun. İster dini kitaplar olsun, ister Kur'an-ı Kerim kutsal kitabımız olsun, ister romanlar, sevdiğiniz dergiler. Önce siz bir okuyun. Emin olun siz bir şey demenize gerek kalmadan onlar da okumaya daha istekli bir şekilde devam edeceklerdir. Van'da görev yapmaya başladığımda bahsettiğim gibi Ocak ayında okulu açtık ve hızlı bir şekilde dönemin sonuna gelmemiz gerekiyordu. Ara tatil öncesi karne hazırlamamız gerekiyordu ve sınavlar yapmak durumundaydık. Sınavları yapmak için hızlı bir şekilde hazırlandık. Sınav esnasında yaşadığım bir anıdan bahsetmek istiyorum. Sınav Türkçe öğretmeniyim ve Türkçe sınavı yapacağım. Çocuklar çok hazır olmasa da 8. sınıf öğrencileri ve ciddi bir takım korku sorunu yaşayan öğrencilerim de vardı. Ve hala da deprem sonrasında artçı şoklar, artçı depremler devam etmekteydi. Böyle bir süreç yaşanırken sınava başladık. Yalnız benim hesap edemediğim 10 dakika sonra bir artçının daha yaşanacağıydı. Bir baktım masa sallanmaya başladı. İşte lamba sallanmaya başladı. Ardından yazılı kağıtların havada uçuştuğunu gördüm ve öğrencilerimiz hızlı bir şekilde sınıfımızda çıkışa yakın bir sınıftı. Hızlı bir şekilde kaçtıklarını fark ettim. Ve o benim için unutulmazdı. Hala da sınav yaparken o görüntü gözlerimin önüne gelir. Tabii bir sınavı iptal etmek durumunda kaldık. Tekrardan ayrı bir zamanda yaptık. Ancak öğrencilerimizin o yaşadığı sıkıntılı dönemi, sorunlarını birlikte hissettiklerinden böyle bir süreçti. Geçtiğimiz günde de dün müydü bir gün önce ülkece bir tatbikat gerçekleştirdik. Yani insan hayatının ve yaşamın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha bilip bununla ilgili önlemlerimizi de artırmamız gerektiğini de söylemiş bulunalım. Mesleğimizi yaparken çaresiz kaldığım dönem Evet, oldu diyebilirim. Ancak bu duygusal olarak bir çaresizlik. Tabii akademik olarak bir çaresizlik ya da öğretim boyutunda bir çaresizlik değil. Annesini depremde yitiren bir öğrencim vardı. Bizim Türkçe dersinde metinler olur. Metinler üzerinden hikayeler, anılar, işte mektuplar. Bunlar içinde de zaman zaman anne, baba vurgusu çokça geçer. Böyle dönemde o öğrencimiz kız öğrencimizdi. Depremde yitirdiği annesini hatırladıkça o gözyaşlarının çözüm bulamamak, tabii ki yardımcı olmaya, destek olmaya, dilimiz döndüğünce desteğimizi ona hissettirmeye çalıştık ancak o duygusal boşluğunu hiçbir zaman kapatamadık. Az önce konuşmamızın başında söylediğim gibi öğretmenlik sadece bir öğretme işi değil, sevme işi, hikayelerini bilme işi. Öğrencinin eğer hayat hikayesini bilmiyorsak, ne yaşadığını bilmiyorsak, ne yiyip ne içtiğini bilmiyorsak o çocuğa temas etme, direkt bir şey öğretme şansımız yok. Teşekkür ediyorum. Gerçekten şöyle bir düşündüğüm zaman tecrübe ettiğim kadarıyla göreve başladığım yer bir köy okuluydu. Ve kullandığımız tahtalar tebeşirli eski kara tahtalardı. Kullanışlı olmayan şekilde. Ben Türkçe öğretmeni, matematik öğretmenleri, birçok öğretmenimiz tahtayı kullanır ancak çok kullanan biri olarak sınıf öğretmenleri de aynı şekilde çok kullanırlar. Tahtayı sildiğimiz zaman ortada bir toz bulutu ortaya çıkardı. Bundan hem öğrenci hem öğretmenler rahatsız olur. Kendi okulumuzda dahi ikinci senemizde, üçüncü senemizde tahtalarımız yenilendi. Beyaz tahtalara geçtik. Ardından birkaç sene sonra bilişim sınıfları kurulmaya başladı. Beceri atölyeleri açılmaya başladı. Sonra Fatih Projesi ile birlikte etkileşimli tahtalara geçtik. Şu an gelinen noktayı ben gerçekten hem çok mutlu oluyorum gördüğüm zaman hem de öğrencilik yıllarıma baktığım zaman hayıflanmadan da edemiyorum. Keşke bu şartlar bizim de elimizde olsaydı diyorum. Yani şu an mesela bir kütüphanedeyiz. Geçtiğimiz Eylül ayında okulumuz bünyesinde 4 tane beceri atölyesi açıldı kütüphaneyle birlikte. Matematik, görsel sanatlar, müzik atölyemiz. Öğrencilerimizin imkanlarına sunuldu. Hani özel şartlar, devlet kurumlarında özel şartlarında sunulmuş olması bizleri mutlu ediyor. Okulumuz bünyesine baktığımız zaman spor salonları, kapalı spor salonları, her türlü spor faaliyetini yapabilecekleri imkanlar, fiziki şartlar sağlanıyor olması öğrencilerimizi sadece akademik olarak, hani çoklu zeka dediğimiz konu var ya, herkes her konuda başarılı olamaz ama herkesin mutlaka bir başarılı olduğu nokta vardır. Bunu keşfetmenin artık çok daha kolay olduğunu düşünüyorum. Bu noktada devletimizin imkanlarını sonuna kadar seferber ettiğini görüyoruz. Anlat Öğretmenim projesini ben ilk defa internette gezinirken fark ettim. Sonrasında dinlediğim zaman çok hoşuma gitti. Çünkü biz öğretmenler daha çok yaşarken bazı şeylerin farkına varamıyoruz ve günümüzde Bazen zaman zaman arkadaşlarımız, bizler umutsuzluğa kapıldığımız yahut da acaba artık öğretmenlik mesleği hak ettiği değeri görmüyor mu dediğimiz noktalar oluyor. Ve bu projenin bu noktada çok değerli olduğunu düşünüyorum. Devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Milli Eğitim Bakanlığımız, hizmet eden tüm yetkililere çok teşekkür ediyoruz ve okulumuz adına da bu müdür yardımcısı olarak da valiliğimize ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze okulumuza yaptıkları bu güzel çalışmalardan ötürü de ayrıca teşekkür ediyorum.